Hepinize yeniden merhaba kısa kısa bitti. Ee, Brawl Stars'ın hilelisini oynayacağız be. Oo, hem de bayağı güzel. Şu an var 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 var. Bakın arkadaşlar su, bakın. Şöyle şeyini göstereyim bakın. Uğurlu söz falan var. Çok güzel. Yani bunlar var. Tamam. Sprout'un göstereyim size. Sprout. Bakın. Uf. Şimdi bunların hepsini çıkartalım arkadaşlar. Bunların mega kutudan her şeyden çıkarabilirsiniz. Bakın. Bilinmedik şeyler de var. Robotlar da var. Her üstte üstte her şey var. Şimdi ben bunları çıkartana kadar videoyu durdurayım. Çünkü uzun, uzun olmasın video. Arkadaşlar bunu videonun sonunda nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Merak etmeyin siz. Arkadaşlar bakın böyle değişik karakterler çok güçlü yani aşırı güçlü. Ama bir tane bir tanesi de bir süper gücü bir vuruyor yani ultisi. O yüzden çok kötü işte neyse tamam. Mesela arkadaşlar böyle Hex diye bir şey var. Hex diye nasıl Lex diye bir şey de var ama o buraya benziyor. Fakat o Lex e, Carl'ın sesini çıkarıyor. Bilmiyorum neden öyle ses çıkarıyor. Ben bunu çok seviyorum ya. Ben bunu çok seviyorum. Claptrap. Çok güzel bu. Bir şey Claptrap de bu aşırı hızlı yani. Bu da plan. Plan plan mı lan bu? Plane. Plane diye bir şey var ama bilmiyorum. Burada da koç var. Koç. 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 Şimdi de elektro var. Elektro nasıl bir şeyse arkadaşlar. Pekka bakın. Pekka çok güzel bakın. Pekka. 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 Şimdi robotlara geldik bakın. Robotlar. E bu karakterler hep süper Cool Quest bak bu çok güzel. Bu çok güzel harika. Hadi lan karakter. Bazı bazı karakterler çok güçlü yani aşırı güçlü. Arkadaşlar buna basmayın yoksa her şeyiniz resetlenir yani. O yüzden basmayın ona. Piper çıktı ama bu süper saiyan. O yüzden yani süper saiyanlar hep hep. Bu videoyu beğenene kanala abone olup kanala abone olup yorum atanlara herkese üç kromatik çıksın. <laughs> Oha, limon çıktı. <laughs> Evet arkadaşlar son ee, kaç tane karakter kaldı bir dakika. Şu an üç tane karakter kaldı. Şu anda atalım. Tamam. Hep neler kalmış? Emz kalmış. Daha sonra ne kalmış? Sonra da Crow kalmış. Son olarak ne kalmış? Son olarak da bu kalmış. Tamam, bütün, bütün karakterleri çıkardık. Gördüğünüz gibi şu fotoğrafı da değiştirelim. Onun yerine ne yapayım?
Şunu bir yap. Bir de ad rengini şöyle yapalım bak şimdi. İyi izleyin. Ve çok güzel bir vehicle. Tamam. Şimdi arkadaşlar sağ ama sadece arkadaşlar üzgünüm. Şunu sadece dostluk maçı yapabiliyorsunuz. Hemen dostluk maçı yapalım. Bu arada reklam. Bakın. Özel reklam çıkabiliyor. Şimdi buradan ne seçelim? Bakın şunu seçin bakın. Bunu seçmeniz lazım. Allah ben. Bir dakika. Kostümleri falan göstereyim mi? Ee, bir sürü kostüm var. Daryl'ın Daryl'ın da kostümü bakın. Daryl'ın kostümü çok güzel. Göstereyim. Nerede lan o? Daryl. Daryl nerede? Daryl nerede? Daryl, Daryl, Daryl. Bakın. Şuna bakın. Abi çok güzel, efsane ya. Efsane. Bakın bunu hep <laughs>
This ain't my first rodeo. This ain't my first rodeo. This ain't my first rodeo.
Mesela başka ne var? Ben ben Surge aldım. Neden diye sorarsanız kostümünü çok beğendim. Hemen büyük oyunda oynayalım. Bakın buralar çok küçük. Oo direkt ben aldım. Harika. Şimdi gelin. Şimdi şimdi sıçma malzemesi. Üç. Bakın. Sınırsız zamanda tarayabiliyorsunuz. Öbür, öbür karakter, öbür şeyler de bayağı bir şey. Evet. Hadi, hadi, hadi lan, hadi, hadi, koş, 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 go! Lan. Git. Git, git. Lan git. Ben çıkış edeceğim. Çıkış yapalım. Hmm. Oğlum bak ben bunu çok seviyorum. Ben bunu çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar şu e, Ender gibi şeyleri göstereyim. Mesela burada ne alsak? Mesela bakın bulut var, yani ayı var. Şimdi ayıyı seçtim bakın. Ayı çok güzel. Daryl var. Ee, mesela bir dakika. Allah. Bakın böyle yumruk atıyor arkadaşlar. Sen sen Aa! Neyse gösterecek mi sadece? Robotlara. Şimdi ilk önce Deed'i göstereceğim. En son şunu göstereceğim. Feminine'ı bu çok güçlü çünkü. Deed'i göstereyim. Mesela bir şöyle bir oynayalım. Gösterelim şunu. Gösterelim. Başla. Göstereyim şunu. Böyle. Böyle ateş ediyor. Sen var. Lan sen bir oh vurdum.
Bu ne atıyordu? Bu el atıyor böyle. El atıyor ama hasar veriyor yani. Tamam. Arkadaşlar. Gelelim War'a. Şimdi. E, War'un bir tane kostümü var arkadaşlar. Bunların kostümü var. Yani kostümleri çok güzel. Yani istiyorsanız kostümsüz seçin. İstiyorsanız kostümsüz kostümü seçmeyin. Böyle. Ben yumruk atıyorum. Lan lan! Benim animasyonu öyle. Öyle. Neyse. Şimdi sıra Conquest'te. Conquest bayağı bir bayağı bayağı. Ama öbürü sonu göstereceğim çok güçlü. Pekka'yı da göstereceğim. Pekka da çok güzel arkadaşlar. Bakın şu roket atıyor sadece. Siz denersiniz bunları. Bakın gördüğünüz gibi roket atıyor. Bu da böyle arkadaşlar. Aaaa, tarıyorum, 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 tarıyorum. Lan, lan, lan. Taramayın beni. Pekka böyle doğup doğup duruyor bakın. Gene bana doğuyor. Onu göstermiyorum şimdi artık geçti. Lan, lan. Bunu yenerim lan. Neyse. Yenil lan. Yenil. Yenildi. Şimdi Femay. Bayağı bir güçlü karakter. Şimdi ne olduğunu gö- Şimdi bu ne ya? Bücürük falan diyeceğiniz bakın. Kendisi bücürük gibi duruyor ama aslında. Neyse arkadaşlar bu olsun, eğer video beğendiyseniz kanala abone olmayı ve güzel bekliyorum. Like zaten. Like. Like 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 like. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Hmm. Kayıt durmak bilmiyor. Durmak bilmiyor.